kırk altıncı soruda A B C D karedir, K L M N karedir. C E ve C F doğru parçalarının uzunluğu birbirine eşit ve on üç birim. B L doğru parçasının uzunluğu dokuz birim. D K doğru parçasının uzunluğu dört birim. A L doğru parçasının uzunluğu X. K L, E ve F noktaları A B C D ve K L M N kareleri üzerindedir. Buna göre X kaç birimdir? Şöyle değerlerini teker teker yazalım. B L dokuz birimmiş. D K'da dört birimmiş. Şurası da on üç birim. C E ve C F on üç birim. on üç, on üç. A B C D kare ise şu F B uzunluğu ve E D uzunluğu birbirine eşit olmak durumunda. Çünkü şu uzunluklar birbirine eşit, on üç birim. A diyebiliriz bu uzunluklara. Daha sonra şu K L M N karesi şu şekilde kesiyorsa şu açı alfa ise şu açı da alfadır. Şu açı da beta'dır. Şurası da beta bu durumda. Köşeler dik açıyla birbirini kesiyor karede. Buna göre E D K ve F B L üçgenleri açı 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 teorisine göre birbirine benzerdir. Bunlar birbirine benzerse şu F B L üçgenindeki alfanın karşısında A var. E D K üçgeninde alfanın karşısında dört var oranına. Buradan da beta'nın karşısında ise dokuz var F B L üçgeninde. Diğerinde ise A var. Buradan A kare eşittir otuz altıdır. A eşittir altı yapar. A B C D karesi için bir kenar uzunluğu, yani A B uzunluğu örneğin altı, şurası altı ise altı artı on üçten on sekizdir. on dokuzdur. A B uzunluğu on dokuz ise dokuz artı x de A B'ye eşit olacağı için x eşittir buradan on birim olarak bulunur. Cevap A şıkkı.